Elips TV ekranlarından herkese merhaba. Test sürüşü programıyla yine karşınızdayız. Ben Ömer Taşkaldıran. Bugün Cupra markasının araçları hakkında konuşacağız ve inceleyeceğiz. Bize yine değerli yorumlarıyla otomotiv uzmanı Osman Melih Gözcü eşlik edecek. Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, biz de teşekkür ederiz. Hemen sorulara başlayalım. Yüksek hızda stabilite ve viraj dengesi açısından Cupra'yı nasıl değerlendirirsiniz?
Cupra yine Volkswagen bünyesine bağlı bir marka olarak çıktı. Bundan önce ilk başlangıcını Cupra Formentor ile yaptı. Cupra Formentor crossover bir arabadır. Sportiflik anlamında sportifliğine önem veren, yani biraz daha spor olmayı tercih eden, sportif sistemle bir tasarım yapılmış bir arabadır. Yüksek hızlarda aerodinamisi gerçekten güzel. Yola basması, yol tutuşu vesaire gayet güzel ve makul bir arabadır.
Yine bizim klasik sorularımızdan sağlamlık açısında olası bir kazada ne kadar güvenilir?
Yani burada da yine Volkswagen grubu bünyesinde olmasının avantajıyla MQB platformunu kullanıyor. Bu platformda modüler bir platform. Yine benzer arabalarda 5 yıldız aldığını söyleyebiliriz. Cupra'nın kendisi de yine yaya koruma, yolcu koruma, işte sürücü güvenliği gibi konulardan gayet başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Pekala, DSG şanzıman tepkileri performans modunda tatmin edici oluyor mu?
Şimdi normalde DSG'lerde Volkswagen grubunda üst seviye olmadığı sürece kuru tip kullanılır. Ama Cupra firması genelde performansa yönelik olduğu için burada DSG'lerin de çeşitli çeşitli varyasyonları var. Bir kuru tip, bir ıslak tip. Genelde de ıslak tipi kullanıyor. Bundan dolayı da performans anlamında da gayet güzel. Özellikle vites geçişleri, vites düşürmeleri gibi konularda gayet başarılı performansı destekleyen bir şanzıman tipi var.
Peki sıfırdan 100'e hızlanma değerleri gerçek sürüşte katalogla örtüşüyor mu?
Şimdi katalogda yapılan değerlerde birçok etmen var. Bir kere lastik hava basıncı, lastiğiniz, atmosfer basıncı, hava sıcaklığı gibi çok çok böyle ince detaylar var. Bazen firmalar bu ince detaylarla yola çıkarak bir 0-100 testi yapıyor. Mesela 10.5 diyor arabanın 100 kilometre hızlanması. Ama kullanıcı bunu test ettiğinde mesela 11 ya da 11,5 saniye alabiliyor. Onda da şöyle bir etmen var. Yani yolu biz bazen düz olarak görüyoruz ama yol düz değil aslında. Engebeli. Lastik basıncımız mesela fazla. Lastikler yolu tutamıyor. Bir de arabayı kaldırmak için bu biraz daha teknik bir bilgidir. Belli bir verimli devir aralığı vardır. Hatta yarış arabaları genelde launch kontrol sistemiyle devri işte 3000 devre Sabitleyip fren gaz yaparak o şekilde kalkarlar. Yani 0-100 anlamında hemen hemen katalog verisiyle uyuşuyor ama katalog verisindeki şartları biraz bizim tutturmamız, yakalamamız gerekiyor. Bu da biraz araba bilgimiz, teknik bilgimiz ve sürücülük bilgimizle alakalı olan konulardır.
Cupra modellerinde kullanılan dijital kokpit ve multimedya sistemi sizce kullanıcı dostu mu?
Yani gayet güzel bir kullanıcı dostu tabii ki hayalet göstergesi, gerek ortadaki multimedya ekranı gerek diğer sistemleri vesaire. Volkswagen grubu bünyesinde olduğu için Volkswagen genelde hemen hemen benzer tasarımlarda benzer bir kokpit, benzer bir malzeme kalitesi kullanıyor. Tabii ki biraz daha ayrışıyor ama bu konuda da gayet güzel, verimli bir kokpit var. Hatta Volkswagen grubu kullanıcıları genelde Volkswagen grubundan başka bir arabaya bindiği zaman işte Skoda, Seat gibi çok fazla bir karmaşayla karşılaşmıyor. Çünkü hemen hemen aynı sistemin biraz daha kalitelisi ya da biraz daha kalitesiz versiyonu diyebiliriz.
Yazılım güncellemeleri ve bağlantı özellikleri bakımından Cupra rakiplerinin gerisinde mi yoksa ilerisinde mi kalıyor?
Yani şimdi Cupra'nın birçok modeli var. Bunlar arasında bir elektrikli olanı da var. Şu anda yeni yeni piyasada görüyoruz. Hemen hemen piyasada bazı modelleri biraz önde, bazı modelleri de biraz piyasa seviyesinde. Yine bağlı bulunduğu Volkswagen grubu bünyesinden de tabii ki hemen hemen tanıdık bir sistem görüyoruz yani.
Cupra'nın sürücü destek sistemleri, şerit takip, adaptif hız sabitleyici gibi sistemler güvenilir çalışıyor mu?
Yani şeritleri okuması, işte viraj kabiliyetleri, yarı otonom sürüşü gibi sürüşleri gayet güzel çalışıyor. Yani özellikle Volkswagen grubunun bu çarpışma asistanları yine Cupra'da Volkswagen grubunda olduğu için söylüyorum. Gayet güzel, hassas bir şekilde çalışıyorlar. Yani bu konuda da güvenilir.
Cupra'yı muadil diğer markalardan ayıran en belirgin özelliği nedir sizce?
Cupra'yı diğer markalardan ayıran en belirgin özelliği sportif algısı olması. Şu anda günümüzde spor araba ya da sportif görünen araba sayısı azaldı. Yani Cupra'nın bir iki tane modeli vardı. Hatta Leon Cupra, işte Ateca vesaire. Bunlar ilk önce Seat grubu bünyesindeydi. Leon'un yine Cupra'sı vardı ama Seat'ın adı altında üretiliyordu. Sonradan Cupra markası adı altında üretilmeye başladı. Bunlar daha spor otomobiller, işte 1.5 motoru 150 beygir. Bunun haricinde de genelde 2.0 TSI'ları aslında daha güçlü. Yani diğer markalardan ayıran en belirgin özelliği sportif sürüş, sportif görsellik ve spor aksesuarlar, donanımlar diyebiliriz.
Türkiye'deki ikinci el piyasasına bakarsak Cupra gelişmekte mi yoksa stabil bir konumda mı kalmış durumda?
Yani bu şimdi Türkiye'de genel itibariyle otomobil tercih edenlerin oranına bakmak lazım. Şimdi spor araba tercih edenlerin arasında genelde Cupra'yı tercih eden çok. Ama spor araba tercih etmeyip de normal aile arabası tercih eden de çok. Hani bu konuda Cupra'nın spor arabalar kısmına baktığımızda gayet makul. Firma kendisini baya baya ön plana çıkardı. Trafikte de baya baya Cupra'nın özellikle Formentor'unu görüyoruz.
Evet.
Bazıları 1.5 motor, bazıları biraz yüklü ve modifiyeli 2.0 motorlarla görmekteyiz yani.
Dediğiniz gibi trafikte çok görüyoruz. Peki bakım maliyetleri ve servis ağı açısından Cupra ne durumda?
Cupra'nın bakım maliyetleri açısından yani spor araba olduğu için ama bir noktada da zaten Volkswagen grubunun motorunu kullanıyor. Yani hemen hemen bakım maliyetleri olarak normal bir arabanın biraz daha üzerinde diyebiliriz. Tabii ki 1.5 için söylüyorum bunu. 2.0 alırsanız hacim var, daha yüksek performans var, işte daha yüksek performanslı parçalar var, 4 çeker sistem falan var. Bundan dolayı 2.0'ın biraz daha bakım maliyeti fazla olacaktır. Çünkü parça sayısı var, performansı daha yüksek, sıkıştırma oranları daha yüksek vesaire gibi birçok etmeni var.
Vergileri de bununla paralel olarak artıyordur herhalde.
Tabii ki yani 1.5 motor bugün işte belli bir vergi dilimine giriyor. Yani 2.0 aldığınızda nereden baksanız herhalde 3 katı, 2,5-3 katı kadar 1.5'e göre bir vergi ödüyorsunuz.
Evet.
Aslında yani keşke 2.0'ların vergisi biraz daha makul olsa da yani 1.5 değil de 2.0'a binebilsek daha mantıklı. Yani bugün 2.0 bir dizel arabaya binmek bence ya da benzinli arabaya binmek bu kadar lüks olmamalı aslında.
Cupra marka araçlardan izleyicilerimize önereceğiniz model hangisi olur?
Cupra'nın en çok piyasada gördüğümüz Formentor'u olurdu. Bunun eğer maddi durumumuz varsa ben 2.0'ını tavsiye ederim. Ama maddi durum el vermiyorsa da 1.5'i mantıklıdır. Ama gönlümden geçen her zaman güçlü bir 2.0'dır, onu da söyleyeyim.
<laughs> Pekala, teşekkür ederiz Osman Bey.
Arkadaşlar destekleriniz bizim için çok önemli. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve eleştirilerinizi ve söylemek istediklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.